Aleyküm kıymetli hocalarım. Diyanet İşleri Başkanlığı murakıp sınavı için duyuru yaptı. Murakıp alımı yapacak. 200 adet murakıp alımı yapacak. En son 2022'de alım yapmıştı ve burada da 200 adet murakıp alımı yapmıştı. Şimdi kıymetli hocalarım, hızlıca önemli bilgileri anlatalım. Ardından bu sınava hazırlık için tavsiyelerimizi, kaynakları, başka YouTube kanallarını tavsiye edelim. Şimdi kıymetli hocalarım, <clears throat> en az 5 yıl görev yapmış olmanız gerekiyor. 4 yıl 7 ay, 4 yıl 11 ay öyle bir şey yok. 5 yıl görev yaptığınız zaman, yani 5 yıl bir gün olduğu zaman bu sınava başvuru yapabilirsiniz. Sınava müracaatların bitiş tarihi itibariyle 5 yıl görevde olmuş olmanız gerekiyor. 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olmak. Yani siz 2 yıllık ilahiyat ön lisans mezunu iseniz bu olmaz. Veya siz 4 yıllık başka bir fakülteden mezunsanız bu yine olmaz. 4 yıllık ilahiyat, temel İslam bilimleri mezunu olmak. Bunu iyi addedelim. İlitam ile ben bitirdim. 4 yıl o şekilde mezun oldum. Evet, olur. İlitam ile bitirdiyseniz yine dini yükseköğrenim mezunusunuz. Sözleşmeli personel ile ilgili bir kural var. Kadroya geçmesi gerekiyor. Ve kadroya geçtikten sonra en az orada bir yıl görev yapması gerekiyor. Bunu yaptığı zaman zaten 4 yıl görevde oluyor. Burada 5 yıl görev isteniyor. Unutmadan şunu söyleyeyim. Ortak nitelik kavramını iyi inceleyin. Çünkü ortak nitelik kavramı değişti. Bu sınavda mevzuat değişiklikleri önemli, soruluyor. Ortak nitelik kısmında bir değişiklik oldu. Yazılı sınav, sonuçlara itiraz. Sınavda başarılı olmak için yazılı ve sözlü sınavın her birinden en az 70 puan almak gerekiyor. Yazılı ve sözlüden. Yazılı sınav konuları.
Şurası önemli. Kur'an-ı Kerim, tecvid, meal. Önemli dememin sebebi 2022 murakıplık sınavında tecvid, tarih ve meal ifadesi geçiyordu. Bu yüzden bu ufak tefek değişiklikler önemli. Sizlere sınavda neyin sorulup neyin sorulmayacağı hakkında bir fikir edindirir. Fıkıh, tarih, usul, ibadetler, ekoller bu şekilde yazılmış. Ama burada fıkıh, kelam, hadis, tefsir, İslam tarihi, Türkçe yazım kuralları şeklinde. Mesela burada Diyanet Akademisi kurulmadığı için haliyle Diyanet Akademisi mevzuat olarak sorulmuyor. Ama 2024'te Diyanet Akademisi kurulduğu için Diyanet Akademisi hizmet içi yönetmenliğini iyi incelemek lazım. Belki bu zamana kadar diğer mevzuatı az çok biliyordunuz. Ama Diyanet Akademisi mevzuatını bilmiyor olabilirsiniz. Zaten siz görevde olduğunuz için buradaki mevzuatın pratikte sizin için bir faydası yoktur. Diyanet İşleri Başkanlığı Sınav Yönetmenliği. Bu değişebilen bir sınav yönetmenliği. Burada da dikkat etmekte fayda var. Yine aynı şekilde sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar. Diyanet İşleri Başkanlığı Görev ve Çalışma Yönetmenliği, Atama Yer Değiştirme Yönetmenliği. Bunlar değişiklik olabilen mevzuatlar. Yine aynı şekilde harcırah kanunu ama burada kanunu sormuş. Kanunlar kolay kolay değişmez. Kaynak olarak 2019'un sınav duyurusu çeşitli kaynakları birebir kitap ismi olarak zikretmesi açısından önemli. Bu yüzden buradaki kaynaklara tek tek bakmakta fayda var. Belki kitaplarınızda vardır. O yüzden açıp okursunuz. Evet kıymetli hocalarım. Bizim din görevlisi Telegram sayfamızda yeni bir başlık açtık. Görevde yükselme sınavı diye. Burada sizin ihtiyacınızı giderecek paylaşımlarda bulunduk. 2012, 19, 18 sınavlarında çıkmış olan soruları burada paylaştık.
Bunları çözerken dikkat edin. Mevzuat değiştiği için buna göre dikkatle bakmanız gerekiyor. Sadece örnek olsun diye bunlara bakın. Yani örnek veriyorum. Sınav yönetmenliği ile ilgili soru nasıl gelebilir? İşte atama ve yer değiştirme mevzuatı ile ilgili nasıl bir soru gelebilir? O şekilde bakın. Ardından güncel mevzuata göre cevaplarınızı kesinlikle hafızanıza güncel şekliyle kaydedin. Sadece bu mevzuattan nasıl bir soru gelebilir şeklinde bu sorulara bakın. Bununla birlikte bir kitap önerimiz var. PEGEM'in Diyanet İşleri Başkanlığı Görevde Yükselme Sınavı diye. Burada belli bir kısmı var. Hangi konular, başlıklar var, hangi mevzuatları içeriyor şeklinde. Ben baktım güncel duruyor. Diyanet Akademi'nin de mevzuatı var. Zaten güncellemişler kitabı. Bu tavsiye edilebilir. Hem konu anlatımı hem soru bankası. Mevzuat değişiklikleri var burada. Yine aynı şekilde YouTube'da Faruk Çetin hocamızı tavsiye ediyorum. YouTube'da dersleri var kendisinin. Ve burası da güncel, yani mevzuatı işliyor. Bununla birlikte güncel olarak bir soru bir cevap şeklinde bir etkinliği var. Kendisinin kitabı var. GYS görevde yükselme sınavı diye. Kendisi Bağımsız Diyanet Sen Başkanı. Kurumun içinden biri. O yüzden Faruk Çetin'in kitabını da gözümüz kapalı tavsiye edebiliriz. Gelelim bu kitabı nasıl temin edeceğiz? Şöyle kıymetli hocalarım. Kişisel web, şöyle tekrardan girelim. Faruk Çetin'in sayfasına girdik. Ardından 4 bağlantı daha kısmına geldik. Faruk Çetin'in sayfasına girdik. Karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. GYS kitap talebi, havale ile yazılı mülakat kitap talebi, kredi kartıyla yazılı mülakat talebi. Ondan sonra bilgi ve iletişim için WhatsApp kanalı var. Buradan da detaylı bir şekilde sorabilirsiniz. Yani kredi kartıyla alıyorsanız veya işte havale ile alıyorsanız hata bildirme, kitaptaki hatalar. Bu şekilde kitabı satın alabilirsiniz. 450 TL gözüküyor şu anda eser. Havale yoluyla alacaksanız şuradan girmeniz gerekiyor. Adres bilgileri vesaire. Bu şekilde önemli, tavsiye ediyoruz.
Biz bununla birlikte kendi Telegram sayfamızda paylaşım yapıyoruz. Elimizden geldiğince. Bununla birlikte birkaç sayfa daha tavsiye edelim. Murakıp diye yazdığımız zaman Diyanet Görevde Yükselme Telegram grubu var. Burada belli dosyalar paylaşılmış. Yine aynı şekilde Online Akademi var. Online Akademi. Buradan Şube Müdürlüğü kısmına girerek buradaki dosyalardan da istifade edebiliriz. İki YouTube kanalı daha tavsiye edelim. Mücahit Sağır. Burada da mevzuatlar var. Detaylı videolar var. Akademi Online şeklinde burada da ikinci bir sayfamız var.